Evet arkadaşlar merhaba. Sizinle bu videomuzda din felsefesinin kalan kısmını bitireceğiz. Din felsefesi ile ilgili ben size geçen hafta videomda ne anlattım? Din felsefesinin anahtar kavramlarından bahsettim. Din felsefesinin temel sorularından bahsettim. Daha sonra Tanrı'nın varlığı problemini anlattım size. Ateizmden bahsetmedik. Şimdi bahsedeceğiz. Tanrı'nın varlığını kabul eden görüşleri anlattık. İşte teizmi anlattık. Monoteizm, politeizm, deizm, panteizm ve panenteizm. Agnostizmi de anlattım size. Tanrı'nın varlığının veya yokluğunun bilinemeyeceğini öne süren görüştü. Şimdi de size Tanrı'nın varlığını reddedenlerden ateizmi anlatacağım. Ateizm arkadaşlar Tanrı tanımazcılık demek. Bir saniye şunun. Evet. Ateizm Tanrı tanımazlık demek arkadaşlar. Tanrı tanımıyor. Yani Tanrı'nın varlığını reddediyor. Tanrı'nın var olmadığını ileri süren görüş ateizmdir arkadaşlar. Bu görüşü ilk defa ilk çağ Yunan düşünürü Prodikos savunmuştur. Yani ilk ateistlerden biri, ilk ateisti savunanlardan biri Prodikos'tur. Demokritos, Gorgias, Epikuros, David Hume, Sartre gibi filozoflar ateist filozoflar arasında sayılabilir. Bunların isimlerini bilmekte fayda var ateist filozoflarda. Çünkü din felsefesinde bu filozofların yeri önemli. Devam ediyorum. Felsefe tarihinde farklı örnekleri görülen ateizm, teizme bir tepki hareketi olarak doğmuştur. Teizm Tanrı'nın varlığını kabul ediyordu, değil mi? Hatırlayın. Teizme karşı olarak da ne ortaya çıktı? Ateizm. Teizmin savunduğunun zıttı olarak Tanrı'nın varlığını reddediyor. Ateizmi savunan düşünürler de Tanrı'nın var olmadığı konusunda bazı kanıtlar ileri sürmüşlerdir. Hatırlayalım. Tanrı'nın varlığında da bazı kanıtlar ortaya sürmüşlerdi bize, değil mi? Ontolojik kanıt, kozmolojik kanıt vesaire. Tanrı'nın var olmadığı konusunda da bize bazı kanıtlar ileri sürmüşler. Bakalım hemen bu kanıtlar neymiş? İlk olarak kötülük kanıtı. Kötülük kanıtı nedir? Tanrı eğer varsa, her şeyi biliyorsa bu arada dünyadaki kötülükleri de bilmesi ve onlara engel olması gerekir diyor kötülük kanıtı. Bu nedenle her şeyi bilen ve her şeye gücü yeten bir tanrının varlığından söz edilemez. Kötülük kanıtı Tanrı'nın varlığını reddediyor. Çünkü dünyadaki kötülüklere engel olabilecek bir tanrı yok. Eğer tanrı olsaydı dünyadaki kötülüklere engel olurdu diyor kötülük kanıtı. Kötülük kanıtını savunanlardan biri David Hume bu kanıtı geliştiriyor arkadaşlar. Diyor ki Tanrı kötülüğü önlemek istiyorsa da gücü mü yetmiyor? O halde güçsüzdür. Tanrı güçlü ve kötülüğü önlemek istemiyor mu? O halde kötü niyetlidir. Eğer Tanrı hem güçlü hem de kötülüğü önlemek istiyorsa bunca kötülük nasıl var oldu? Demek ki Tanrı yoktur. Savunduğu şey bu. Ya Tanrı güçsüz diyor çünkü gücü yetmiyor. Ya Tanrı kötü niyetli çünkü önlemiyor. O zaman Tanrı yoktur diyor David Hume. Ahlak kanıtı. Nietzsche ve Sartre gibi düşünürler insanın kendi özünü kendisinin var ettiğini savunurlar. İnsan güçlü ve özgürse Tanrı'nın olmaması gerekir. Yani burada Tanrı'nın gücü insanların üzerinde olmaması gerekir. Eğer varsa insan kendi gücünü kanıtlayamaz. Bu yüzden de Tanrı yoktur diyor ahlak kanıtı. Madde kanıtı. Materyalizme göre madde, materyalizm maddecilik demek. Materyalizme göre madde öncesiz ve sonrasız olan tek varlıktır. Her şey maddeden meydana gelir. O halde Tanrı gibi doğaüstü ve maddi olmayan bir gücün var olmaması gerekir. Madde kanıtı da böyle. Madde eğer her şeyse ve sonsuzsa Tanrı gibi doğaüstü bir şey olması mümkün değildir. Psikolojik kanıt. İnsan sıkıntılarını yenmek için bağlanacak bir Tanrı ihtiyacı doğmuştur. Kendi kendine yeten insanın Tanrı'ya ihtiyacı yoktur. Yani psikolojik olarak insan kendi kendine yetmesi lazım. Kendi kendine de yetiyorsa insanın psikolojik olarak bir Tanrı'ya ihtiyacı yoktur. Devam ediyorum. Agnostisizm bilinemezcilik demek arkadaşlar. Tanrı'nın var olup olmadığının bilinemeyeceğini savunan bir görüştür. Tanrı varsa da bilemem, yoksa da bilemem. En önemli temsilcilerinden biri Protagoras. Protagoras diyor ki Tanrılar üzerine bilgi edinmede çaresizim. Ne var oldukları, ne de var olmadıkları, ne de ne şekilde oldukları üzerine bir şey bilemem diyor. İnsan bilebileceği tek şey olan kendisiyle yetinmelidir diyor Protagoras. Zaten şuradaki savına da tam olarak agnostizmin ne demek olduğunu anlayabiliriz. Bunlardan bahsetmeye gerek yok. Tanrı'nın bilinemediklerinden bahsediyor. Bilmediğimi de bilmiyorum diyor. Mesela kim? Arkesilos. Bilmediğimi de bilmiyorum. Ya Tanrı varsa da bilmiyorum, yoksa da bilmiyorum, bilmediğimi de bilmiyorum. Bu yüzden de bir şeye savunmam doğru değildir. Comte ve David Hume da agnostik diğer düşünürler arasında sayılabilir. Albert Camus, evren insan için uyumsuzdur ve bilinemez. Bu da agnostizmi savunan filozoflardan bir tanesi. Evet, dini sembolleri görüyoruz arkadaşlar. Her sembolün dinde bir yeri var. Savunduğu bir sav var. Bir hissiyat var, bir düşünce var, bir görüş var. Önemli. Mesela bakın ateizmin sembolü, Hinduizmin sembolü, Taoizmin sembolü, Budistlerin sembolü, İslam'ın sembolü. Bunlar önemli değil. Sadece genel kültür olarak bilebilirsiniz.
Evet. YGS 2013'te çıkmış bir soru. Bu parçada dile getirilen sorgulama felsefenin hangi disipliniyle ilgilidir? Eğer bir kanıtlama yapılacaksa bu kanıtlama yolu farklı biçimlerde karşımıza çıkar. Kimisi dünyanın hareketine bakarak bir ilk hareket ettiricinin olması gerektiğini ileri sürer. Burada bir güçten bahsediyor arkadaşlar. Kimisi dünyadaki nedenler zincirine bakarak bir ilk nedenin var olduğu sonucuna ulaşır. Kimisi de dünyanın şeylerin çokluğuna, değişkenliğine, zorunsuzluğuna bakarak bütün bunların ardındaki tek değişmez zorunlu bir varlığın bulunması gerektiği sonucuna çıkar. Arkadaşlar Tanrı probleminden bahsediyor. Altını çizdim. Şu son cümleden de anlayacaksınız zaten. Tek değişmez zorunlu bir varlığın, yani Tanrı'nın, yani gücün bulunması gerektiği sonucunu çıkarır. Cevabımız ne? Din felsefesinden bahsediyor. Ahlak değil, bilgi zaten değil. Siyasetten hiç bahsetmiyor, bilimden de bahsetmiyor. Kafamızı karıştıracak bir şık yok aslında. Olduğu gibi din felsefesinden bahsediyor. Evet, 1998'de ÖSS'de çıkmış bir soru. Xenophanes bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini eleştirmektedir? İlk çağ düşünürlerinden biri olan Xenophanes mitolojiyi eleştirerek şöyle demiştir. İnsanlar sanıyorlar ki tanrılar da kendileri gibi doğmuşlardır. Kendileri gibi giyinirler ve kendileri ile aynı biçimdedirler. Nitekim Habeşler tanrılarını kendileri gibi kara ve yassı burunlu, Trakyalılar ise sarışın ve mavi gözlü olarak düşünürler. Bu düşünceyi biraz daha ileri götürerek diyebiliriz ki atların, aslanların elleri olup da resim yapabilselerdi atların tanrılarını at gibi, aslanların da aslan gibi çizerlerdi. Şimdi şıklarımı okuyorum. İnsanların hangisini eleştirmekten bahsetmişti? Hangisini eleştirdiğini bulacağız. İnsanların tanrı düşüncesini kendi özellikleriyle sınırlamasını, insanların tek bir tanrı ideali üzerine bileşememesini, hayır bundan bahsetmiyor değil mi? Tanrıların insanüstü güçlerin olduğunu düşünülmesini, hayır güçten de bahsetmiyor. Altın çizdiğim yerlere dikkat edin. İnsanların ibadet biçimlerinin birbirinden farklı olmasını, hayır ibadetten de bahsetmiyor. Hayvanların tanrı tasarımı dışında tutulmasını, hayır şu altın çizdiğim yerler kafanızı karıştırmasın. Çünkü arkadaşlar metinde insanların tanrı düşüncesinin kendi özellikleriyle sınırlamasından bahsediyor değil mi? Bakın giyinmekten, doğmaktan, giyinmekten, biçim olmaktan, işte ince ve yassı burunlu olmaktan, bunlar insanların özellikleri değil mi arkadaşlar? O zaman cevabımız ne? Adana. Evet arkadaşlar, din felsefesi konusunu bitirdik tamamıyla. Bundan sonra başka bir üniteye geçeceğiz. Din felsefesi ile ilgili bilmediğiniz, bilemediğiniz, aklınıza takılan bir şey olduğu takdirde bana ulaşabilirsiniz.